Değerli arkadaşlar, şöyle bir ayarlayalım. Bu videoda daha önce yayınlamış olduğum iki büyük tepki çeken videoların altında bana yönelik yapılan küfürlere yanıt olarak bu videoyu hazırlıyorum. Bunlardan bir tanesi Peygamberin halasının kızı olan ve aynı zamanda evlatlığının hanımı olan geliniyle evlenmesi. İkincisi Peygamberin kızlarının küçük yaşta evlenmesi ile ilgili videolar çok büyük tepki çekti. 200 binin üzerinde insan izledi kısa bir süre içerisinde ve burada şu genel toplam yapıldığında şöyle bir sonuç var. Beğeni sayısı küfürbazlardan daha da fazla. Bu şu demektir. Bu yapılan çalışmalar, anlatımlar faydalı olmaktadır. Küfürlere gelince eleştiri yapılmıyor. Sadece küfür yapılıyor. Peygamberimize iftira ediyorsun diyorlar. Yalan söylüyorsun diyorlar. Hatta Diyanet'te görevli olduğunu söyleyen doçent bir tanesi, ismi buraya not ettim, Mücahit Gücü diye bir arkadaş. Hem Messenger'dan aradı, dakikalarca konuştuk. Hem de uzun bir metin yazmış, onu gönderdi ve o metni de ben Facebook'ta yayınladım. Ve kendisini tartışmaya teklif ettim. En sonunda ne yaptı biliyor musunuz? Ben deliller, sen iftira ediyorsun, yalan söylüyorsun deyince bununla ilgili kaynakları verdiğimde beni engelledi. Şimdi bu küfürbaz, kendisine Müslümanım diyen küfürbaz seviyesizlere de o videoda bulunan cümleleri aynen tekrar okuyorum. Şimdi buradan bakın ne diyor. Muhammed bir gün evlatlığı olan Zeyd'in evine geldiğinde Hazreti Zeynep'i yarı çıplak gördü. Dediğim şey bu. Yarı çıplak gördü.
Şimdi bunu bakın, şimdi Zeynep kendisi söylüyor. Zeynep ananız var ya, o şimdi ananız oldu. Daha önce gelininizdi. Birdenbire ananız oldu tabii. Muhammed alınca ananız oldu. Zeyd'deyken neydi? Gelininiz idi. Böyle oluyor Müslümanlıkta işte. Gelin aniden anne olabiliyor. Bak ne diyor? Bunu Zeynep kendisi söylüyor. Hazreti Muhammed eve geldi. Ben yarı çıplaktım. Ben gayri ihtiyari toparlandım. Hazreti Muhammed de arkasını döndü. Ancak dönerken bir şeyler mırıldandı. Ben söylediklerinden yalnızca ya mukallibel kulub dediğini anlayabildim. Daha sonra kocam olan Zeyd geldiğinde olup bitenleri Zeyd'e de anlattım. Bu yarı çıplak gördü, Muhammed beni yarı çıplak gördü cümlesine takılan seviyesiz soysuzlara söylüyorum şimdi. Bana küfür eden seviyesiz soysuzlara, kültürsüz, sadece küfürden başka bir şey öğrenmemiş olan alt tabaka insanlara buradan söylüyorum. Bu benim düşüncem değil, benim uydurmam değil. Bu Zeynep ananızın kendi ağzından. Kaynak. 1. Kadı Beydevi. Kadı Beydavi. Bu 3000 sayfalık hadis kitabında anlatır bunu. Böyle anlatır. Begavi'nin Mealumut Tenzilinde 8 cilttir bu da. Burada da Peygamberin Zeynep'le evliliğini benim videoda anlattığım şekilde anlatır. Biz oralardan okuyoruz. Size okuduklarımızı aktarıyoruz sadece. Sonra Kasımi'nin Mehassin-i Tevil'inde yine bu olay geçer. Taberi'nin iki eserinde de bu olay geçer. Bir tanesi Camiül Beyanında, diğeri ise Milletler ve Hükümetler tarihinde bunu anlatır. Yahu sen Taberi'den ve Begavi'nin bu hadislerinden daha sağlam hadis hangileri var? Mesela Kurtubi'nin Cami-i Ahkamul Kur'an'ında da yazılı.
İbn Arabi'nin eserinde de bu var. Yani var. Bak 8, 7, 8 tane size kaynak veriyorum. Peygamberin Zeynep'le nasıl ilişkisinin başladığını anlatan sizin İslam kaynaklarını oluşturan kişilerin isimlerini veriyorum. Bunları açıp okuyun ve o peygamberin kızlarıyla olan evliliklerinde de bunu dedim ki, şöyle dedim aynen, bana şerefsiz, haysiyetsiz, yalancı, sahtekar diyenlere karşılık dedim ki eğer yalancılık, sahtekarlık, aşağılık, sahtekarlık, alçaklık 7 yaşındaki, 6 yaşındaki kızı evermekse ben değilim o dedim. Bunu yapan işte peygamberinizdir. Bunu yazanlar da yine bu insanlardır. İslam kaynaklarından alıyoruz dedim bunu. Eğer şerefsiz diyecekseniz ona söyleyeceksiniz, bana değil. Benim yaptığım şey sadece sadece okuduklarımı aktarmak. Hakaret değil bu. Ne ise onu söylüyorum ben. Okuduklarımı söylüyorum. Eğer bir sahtekarlık, namussuzluk, haysiyetsizlik varsa buradır, burasıdır. Bunlardır, bunlara yöneleceksiniz. Bunları araştıracaksınız, bunlara küfür edeceksiniz. Bunların gerçek yüzünü size anlatanlara değil ya. Evet, bu videoyu sadece bunun için yapma zarureti gördüm. Çünkü benim kaynaklarım sağlamdır. Okuduklarımı aktarıyorum sadece. Kaynaksız hiçbir şey söylemiyorum. Veriyorum kaynakları, gidip oradan araştırabilirsiniz. Ayeti veriyorum, gidip oradan araştırabilirsiniz. Bunda bir sakınca yok. Dünya küçük. Bütün dünyanın bilgileri artık elimizde. Açıp hemen görebiliyoruz. Hemen okuyabiliyoruz. Eskisi gibi değil. Yalanlar çöktü. Yalan işlemiyor artık. Çünkü İslam bugüne kadar gelmesinin sebebi şiddet, cehalet, yalan ve cebirdir. Bu kalktı artık. Adam diyor ki seni bulup öldüreceğim diyor. Ya hani sen hoşgörü dinine sahipsin? İftira ediyorsun diyor bu sefer. Peygambere ya iftira etmiyorum işte bak delilleri burada. İftira eden varsa onlardır. Onlardır. Çok enteresan konularımız var. Devam edeceğiz. Tehditler devam ettikçe devam edeceğiz. Senin o pis, paslı, isli kafanı açıp seni insan edinceye kadar devam edeceğiz. İnsan olacaksın. İnsan olacaksın. Öldürmekten, küfürden, tehditten vazgeçeceksin. İnsan olacaksın. Çalışacaksın, üreteceksin.
Bütün insanları seveceksin. Bütün hayvanları seveceksin. Buna zorlayacağız. Buna zorlayacağız. Arap'ın öldür, yok et, işkence et talimatından vazgeçeceksin. O bir din değildir. O işte seni böyle çirkef yapıyor. Bir başkasını öldürmeye teşvik ediyor seni. Görüşmek üzere başka ayetlerde. Hoşça kalın.